Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdiki izleyecek olduğunuz videoda bu haftaki yapmış olduğumuz avlardan heyecanlı dakikalar ve kesitler sizlerle olacaktır. İnşallah beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. İyi ki beraber bir aileyiz. İnşallah daha büyük bir aile olma dileğiyle. Herkesin oltasından trofeler eksik olmasın. Herkese rast gelsin.
Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Şimdi kalamarımızı takacağız. Bugün yem olarak kalamar kullanacağız. Kalamarı da, ölü kalamarı da aşağıda slow jig tekniğiyle yüzdüreceğiz. Bakalım nasiplerimizde ne olacak. Gerçekten çok özenerek yaptığım bir av. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Böyle bir sadelikte böyle bir yem sadece benim teknem deniyor aşağıya. Hadi bakalım, inşallah bu güzelliğin çok güzel de nasip olur. Bize rast gelsin. Al. Al. Aldım arkadaşlar. Güzel bir boy. Ne aldım ben de merak ediyorum arkadaşlar. Evet, makinem, yine makinemden bahsedeyim. T-Valk Alan White Power 71 BR. Buradan da Serdar abime selamlarımı yolluyorum.
Evet. Aynı boy bir kuzu daha. Güzel. Ama devam arkadaşlar. Balık. Ama taşa da sokmak istemiyorum. Çok güzel balık. Ne dedim sana?
Çok iyi.
Balığı yazmadı mı?
Ne oldu?
Geliyor geliyor. Sıkıntı yok.
Yukarı mı yüzüyor?
Aa.
Gitti.
Of. Gitmedi gitmedi, gider mi?
<laughs>
Yes be. Yes be.
Balık yiyelim artık be. Balık yiyelim artık.
Allah Allah. Gel artık gel.
Dur. Geldi.
Helalim var. Hadi bakalım. Çağdaş Özsari. Adamsın be reis. Reis güzel bir kumu girdası, ben sana söyleyeyim.
Vallahi mı?
Söylüyoruz sabahtan beri de.
Vallahi yavaş yavaş kafa atıyor.
Arkadaşlar bakın. Balığımız geliyor. Çok güzel değil mi reis?
Çok iyi. Dev değil ama yemelik mi diyorsun?
Vallahi ne çıkarsa. Bak güzel bir kırmızı.
Ne güzel kafa atıyor bak.
Kırmızı da olabilir. Konuş biraz konuş.
Kol yanlış, kol. Kol yanlış.
<laughs> Yanlış mı yapmışlar?
Yanlış yapmışsın ya. Bozuk bu.
Arkadaşlar balığımız geliyor.
Montumu neden giydim? Neden montumu giydim? Sıcak oldu.
<laughs> Sıcak.
Geldi.
Geldi mi?
Kum.
Kuzu.
Yok kuzu.
Bizi terk etmeyen kuzular.
Ne yapayım, alayım mı direkt?
Kaldır baba direkt. Kaldır. Hoppa. Yes be.
Vallahi. Tam yemelik ya.
Kaldır bakalım şöyle.
Atmaya gerek var mı?
Şöyle kaldır bakalım. Yes be. Helal bro be. Hele şükür be ha.
Vallahi tam güzel yemelik. Yemin ederim var ya.
Vallahi çok iyi. Apalattı bize ha. Ufacık şey.
Durduk yere ya. Kendi kendine.
Vallahi.
Var ya. Oğlum.
<laughs> Harikasın reis.
Çok iyi.
Rast gelsin.
Eline koluna sağlık.
Hadi bakalım.
Çok iyi.
Devam ki.
Getir baba.
Yalnız ya bu karışmış herhalde ya.
Of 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 be.
Nasıl gidiyor lan?
Getir şuna bak. Full. Full baba.
Neymiş lan bu?
Bak bu tirsiler can yakacak bugün, ben size söyleyeyim.
Yerlerinde duruyor ya bunlar.
Allah'ım şunlar yere koydum abi. Of Trump.
Allah sırayla aldı.
Sen adamın dibi ya. Ben dedim biraz önce gamba var. Bak bu net bir kuzu. Bu da net bir kuzu.
Mama mama.
Adam bir işi biliyor ya, tek başına kırdı geçirdi ortalığı. Allah helal olsun. Sonunda be.
Yavaş yavaş mı?
<laughs> Yavaş yavaş sar abi. Yavaş yavaş baba.
Basıyor.
Vay be.
Olsun. Aferin sana.
Sonunda aldık ha.
Islandı zaten biraderim.
Islansın gari, bu saatten sonra balık diye. Ayağı da ıslansa, her yer ıslansın.
Hani basmıyor bu?
Basıyor basıyor sar. Basıyor basıyor sar sar.
Aha basıyor vallahi.
Sar basar.
Kanka granyoz da olabilir ha. Fazla basmaz o.
Sonunda be Oğuzhan abi. Bu sefer senin için kepçeyi kullanacağım dediydin ya, bildirelim dedin ya, kepçeyi bildireceğim.
<laughs> Aynen.
Senin için bildireceğim kepçeyi.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar uzun uğraş sonunda böyle aldı almadı oldu, değişik bir şeyler oldu. Ama nasibimiz geliyor, bakalım. İlk nasibimiz ne olacak?
Çok ağır bir şey değil herhalde.
Getir.
Bir şey yok abi.
Var lan var.
Of, Duran Yüzova.
Bismillah.
Granyoz ne dedim ben sana? Şişmiş.
Eyvah.
Hoppa.
Abi granyoz mu bu?
Evet.
Çok çocuğum be.
2-2,5.
Aslanım be.
Güzel.
Şişmiş balık.
Arkadaşlar teknenin ilk granyozu
Almadım demiştin.
süper be. Oğuzhan abiden aynen.
Aldım be.
Süper be.
Biraderim şöyle bir...
Harikasın abi.
Çok güzel.
Süper süper. Çok iyi oldu. Antalya'da herkes yemlik peşinde. Balık güvertede. Balık Migros'ta.
Barış.
Arkada balık firarda. Bu da balık. Vay seninki neydi? Şamyel kafalı. Seninki neydi?
Balık time.
Balık zamanı sandım ben de.
Oğlum bizim ismimizi mi unuttun lan?
Aha.
Burada da balıkta, balık bonito'da.
Balık rakı şişesinde.
<laughs> Yemliklerimizi tutmaya devam ediyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, herkes burada böyle dostça, arkadaşça.
Dostça, arkadaşça.
Aynen. Adem abim burada.
Selam. İstanbul'dan gelip balık tutuyoruz inşallah.
Aynen. İlk atışta kaç tane?
İlk atışta 7 geldi.
İyi karşıladı balıklar seni Adem abi.
İyi karşıladı.
Bence yakışıklılığından.
Devamını da bekliyoruz inşallah.
Evet. Zafer abi, Zafer abi.
Buyur abi.
Tişörtün iyiymiş ya. Ne yazıyor abi?
Abi o biz takımız ya. Üçümüz de vardı ama imzam fişi.
Fishing is not ill tree. Ne yazıyor abi burada?
Fishing is not oldu.
Zafer abi.
Bizim işimiz.
Balık bizim işimiz mi yazıyor? Adamın dibisin ya.
Atma lan, öyle yazmıyor <laughs>
Vallahi yazmıyor. <laughs>
Fishing is not all the same.
Zafer abim de İstanbul'dan geldi.
Avlanmak her zaman aynı değildir.
İstanbul'dan geliyoruz.
Aynen.
Antalya'nın en güzel balıkçısına geldik.
İyi karşılandılar. Çok teşekkür ederim.
Süper.
O sizin kendi gönlünüzün güzelliği.
Süper karşılandık. Teşekkür ediyoruz.
Hala gelenler var.
<laughs> Abi senin kokunu mu aldılar bir anda var ya.
Demek ki sevenlerimiz çok. Hadi bakalım bize rast gelsin.
Aldık mı ne acaba?
Galiba.
Ha?
Premiumbeat.com.
Çek. Müzikle gelsin be ya.
Balık çıksın da. Hoş geldin. Of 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 of. Ne lan bu? Lan emin misin?
Premiumbeat.com.
Sarı yüzü.
Sarı yüzlü sonra aşağı aldı.
Şimdi basıyor. Neyse ne. Adamsın Adem abi. Zafer abiye gelsin bu.
Ne tarafa alacağız?
<laughs> Ben alırım.
Premiumbeat.com.
Bir dakika abi, bir dakika. Bir dakika.
Premiumbeat.com.
Yazılı bu. Of.
Hadi maşallah.
Ulan.
Kepçe mepçe.
Premiumbeat.com.
Dur. Ay maşallah. Ay maşallah. Oh, dalağına kadar yedirmişim maşallah. Evet geldi. Aldık mı? Aldık.
Olsun, güzel.
Güzel, güzel, güzel.
2-2,5 kiloluk.
Rahat.
Rast gelsin abi.
Rastgele.
Varol. Varol.